Girişimcilik ekosistemimizin değerli paydaşları, sevgili gençler, Turkuaz Medya Grubu ve Para Dergisi'nin beşincisini düzenlediği Yeni Nesil Girişimcilik Zirvesi'nde hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Pandeminin gölgesinde geçen iki bin yirmi bir, girişim ekonomisi açısından tarihi bir yıl oldu. Geçen yıla kıyasla on kat daha iyi bir performans göstererek tüm zamanların en iyi yatırım rakamlarına ulaştık. Yılın ilk üç çeyreğinde Türkiye'den iki yüz altı girişim bir milyar dört yüz milyon doların üzerinde yatırım aldı. Bu performansla birçok Avrupa ülkesini geride bıraktık. Biliyorsunuz sanayi ve teknoloji stratejimizde iki bin yirmi üç yılına kadar Türkiye'den on unicorn çıkarma hedefini koymuştuk. Hamdolsun daha bugünden yolu yarıladık. beş teknoloji girişimi bir milyar dolarlık değerlemeyi aştı. Üstelik dekakorn seviyesine ulaşan şirketlerimiz de oldu. İşte bu tablo ülkemizin ekosistemimizin, girişimcilerimizin potansiyelini gösteriyor. Benim özellikle genç kardeşlerime tavsiyem kariyer tercihlerini girişimcilikten yana kullanmalarıdır. Devlet olarak sağladığımız imkan ve desteklerle sizlerin gayreti birleştiğinde emin olun Türkiye'den daha nice küresel markalar filizlenecektir. Değerli katılımcılar, küresel rekabet ortamının yeniden şekillendiği bir dönemdeyiz. Artık gidişatı müesses nizamlar değil, yenilikçi girişimler ve onların geliştirdiği yıkıcı teknolojiler belirliyor. Bakınız bugün bir startup yüz yıllık firmaların ancak uzun yıllarda ulaşabildiği seviyelere çok kısa sürede gelebiliyor. Parlak bir fikrin ürettiği katma değer, oluşturduğu istihdam ekonominin itici gücü olabiliyor. Ufak bir atölyede üretilen yenilikçi bir ürün yeri geliyor koca bir sektörü dönüşüme zorlayabiliyor. Elbette biliyorsunuz girişimcilik, özellikle de teknoloji tabanlı girişimcilik dünden bugüne ortaya çıkan bir iş değil. Bir süreç gerektiriyor. İşte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu zorlu süreçlerde sizlerin işlerini nasıl kolaylaştırabiliriz? Bunun için gayret ediyoruz. Teknoparklar, kuluçka merkezleri ve TEKMER gibi altyapılarla yenilikçi iş fikirlerinin ticarileşmesini sağlıyoruz. Buralarda girişimcilerimizi işletmelerle, üniversitelerle, yatırımcılarla buluşturuyoruz. Teknoparklar en yenilikçi, en ileri teknolojilere yönelik projelerin yürütüldüğü, rekabetçilik kültürüyle birçok başarı hikayesinin yazıldığı bölgeler. Mesela Türkiye'nin ilk Turkornu olan Peak Games bir teknoparkta filizlendi.
Yine erken aşamadaki girişimlerin maddi ve manevi anlamda sağlıklı büyümeleri için kuluçka merkezleri kuruyoruz. Bugüne kadar otuzun üzerinde kuluçka merkezinin kuruluşunu destekledik. Genç girişimciler şirketleşmeden önce buralarda yer alarak diğer startup firmalarıyla etkileşim kuruyor, iş fikirlerini test edebiliyorlar. Tekmer gibi yapılarla da yine genç girişimleri uygun kiralama imkanından ve tesislerin ortak kullanımından faydalandırıyoruz. Buradaki girişimler kaynaklara erişim, danışmanlık, eğitim gibi hizmetleri ücretsiz alabiliyorlar. İşte tüm bu olanakları sizler için geleceğin Türkiye'sini daha sağlam temellerde, daha aydınlık günlerde kurmanız için sağlıyoruz. Tabii teknoloji desteği sadece fiziki şartları oluşturmakla, altyapı kurmakla da olmuyor. İşte bu sebeple tüm bu fiziki imkanların yanında girişimcileri besleyecek olan girişim sermayesi fonları oluşturuyoruz. Hepinizin malumu girişimciliğin en temel sorunlarından biri finansmana erişim. Özellikle erken aşamadaki girişimlerin yatırımcıya ulaşması, onları ikna etmesi yahut bankalardan kredi bulması kolay olmuyor. İşte bu noktada düğümü çözen girişim sermayesi fonları oluyor. Biz de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak gerek yatırımcısı olduğumuz, gerek desteklediğimiz fonlarla girişimler için kaynak oluşturuyoruz. Bunların başında TÜBİTAK'la Hazine Maliye Bakanlığı işbirliğinde kurduğumuz Tek Invest T R geliyor. Tek Invest T R, Türkiye'de yatırım yapacak fonlara katkıda bulunduğumuz bir fonların fonu mekanizması. Bugüne kadar yirmi sekiz genç girişim Tek Invest T R programı vasıtasıyla yüz seksen altı milyon liralık yatırım aldı. Benzer şekilde Teknoloji ve İnovasyon Fonu'yla girişimlere ve girişim sermayesi fonlarına şimdiye kadar yetmiş milyon lira destek sağladık. Bunlara ek olarak kalkınma ajansları, TÜBİTAK ve KOSGEB aracılığıyla girişimcilere birçok mali destekler de sağlıyoruz. Bu desteklerin ayrıntılarına elbette tek tek değinmeyeceğim. Ama sizler w w w nokta yatırıma destek nokta gov nokta t r sayfasını ziyaret ederek detaylara ulaşabilirsiniz. Sevgili gençler, işin özü şudur. Siz yeter ki kendinizi geliştirin, yenilikçi fikirler üretin. Biz tüm imkanlarımızla tüm zorlu süreçlerde sizlerin yanındayız. Eğitimden iş yerine, mentörlükten finansmana kadar her konuda sizlerin işini kolaylaştıracak araçlarımız mevcut. Dilediğiniz zaman KOSGEB'in, TÜBİTAK'ın, kalkınma ajanslarının kapısını çalmaktan ya da doğrudan bakanlığımıza müracaat etmekten lütfen çekinmeyin.
Değerli katılımcılar, biz iki bin yirmi biri orta vadede nitelikli büyüme dönemine girdiğimiz kritik bir yıl olarak görüyoruz. Yılın bu zamanına kadarki üretim, ihracat, istihdam ve yatırım performansımız da bunu doğrular nitelikte. Yenilikçi ve teknoloji tabanlı girişimlerimizin katkılarıyla hedeflerimize çok daha hızlı ulaşacağımızın farkındayız. iki bin yirmi iki yılı itibarıyla çok daha sağlıklı bir döneme gireceğiz. Küresel piyasada adından söz ettirecek yeni Türk markaları çıkarmak üzere cesur girişimcileri, yenilikçi fikirleri desteklemeye devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Yeni Nesil Girişimcilik Zirvesi'nin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu organizasyonda emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyor, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.